Merhaba arkadaşlarım, yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Kedoş. <laughs> Şu anda dışarı çıktım, kargoya gidiyorum. İki tane şöyle satışım var. Dolap satışım yine. Bir tane ceket sattım, bir tane bluzum vardı, mor bir bluz, onu sattım. Maşallah bu aralar işlerimiz iyi gidiyor. Şöyle şu sokaktan gideyim. Hava da yağmurlu, yani çok yağmıyor ama böyle hani ahmak ıslatan derler ya. Onun gibi böyle azar azar minnoş minnoş yağıyor. Ve hava biraz daha yumuşamış. Çok güzel yani. O hani kar soğuğu yok. Öyle canlar. Zaten kar şu anda durmuş bir vaziyette. Anadolu bölgesinde yağıyor ve Allah herkese yardım etsin. Orada yaşayanlara gerçekten zor. Güzel olduğu kadar zorluğu da bir o kadar var yani. Öyle işte. Ne yaptık? Kahvaltımızı ettik. Yine her zamanki gibi bugün tost yedik. Çocuklarım evde oturuyorlar. Ada biraz ödevleriyle uğraştı. Umutcan daha başlamadı maalesef ödevlerine. Erkek çocuğu böyle mi bilmiyorum. Sizlerde de mi öyle? Yani kız çocuğu daha mı sorumluluğunu biliyor? Erkek çocuğunu maalesef ite ite böyle bir şeyler yaptırıyoruz. Öyle yani, çok şükür dersleri çok iyi. Çok şükür takdir getirdi. Ama yani hani bir sorumluluk bilmiyorlar nedense. Onu bir türlü çözemedik. Şöyle ara sokaklardan gidiyorum kargoya doğru. Hem de size şöyle göstereyim istedim. Yani öyle, eşim de işe gitti. Evde annem biraz toparlama yapıyor. Ben de yukarıda işlerim vardı. Onlarla uğraştım işte. Bu dolaptan sipariş gelince dedim kalk Neslihan, bir dışarıya çık. Kargolarını ver. Hani beklettim mi olmuyor yani. Bir iki gün geçtim mi olmuyor. Hemen sıcağı sıcağına halletmek istedim. Oradan da markete gideceğim. Bir iki şey alacağım işte, ekmekti, yoğurttu falan, onları alacağım. Eksiğim var. Karnabahar var bugün menümüzde. Onu da size gösteririm canlarım. Ben şimdi kargoma doğru yol alayım. Haydi görüşürüz tekrardan.
Var mı?
Arkadaşlarım eve geldim. Şimdi hemen aldıklarımı size göstereyim istedim. Öncelikle dost sütümüzü aldık. Sonra çocuklar için 2 tane çikolatalı süt aldım. Turşu biberim yoktu. Yemeklerin yanında olmazsa olmazım. Ya kırmızı biber, süs biber ya da böyle turşu biberim olacak. 2 tane soğan aldım çünkü soğanları hiç beğenmemiştim. İçlerinden en iyisi olanları seçmeye çalıştım. Çocuklar için şöyle Nesquik Coco Pops diye mi geçiyor artık, neymiş, Choco Kare olarak geçiyormuş. Sütle yiyorlar arada, kahvaltıda iyi oluyor. Şöyle üçlü Bin Vezir'in tam yağlı inek peynirini aldım. Şöyle yoğurdumuzu aldım. Makarna olarak spagetti. Bunu daha çok severek yiyorlar. Daha bir lezzetli oluyor nedense makarnanın tadı. Yani uzun makarnanın tadı daha bir güzel oluyor. Sonra kendime Allah'ın izniyle inşallah bugün bir gençleşeceğim. Saçlarımı boyayacağım en son artık akşama doğru onu da hallederim. Sonra şöyle biraz abur cubur alayım istedim. 2 tane bitter bizimkilerde annem, işte Ada ve Umutcan çok seviyor. Kardeşim için şunu aldım. Kendime de şöyle kocaman bir Dubai çikolatası almak istedim. Bunu ilk Dubai çıktığında almıştım. Beğenmemiştim ama hani Dubai tarzında değildi. Zaten Dubai deyince de çok bir hani elzem bir şey değilmiş. Yani bir furyaydı biliyorsunuz. Ne sıralar oldu ne şeyler oldu. Sonra bitti gitti işte. Aldım şöyle kendimi mutlu edeyim diye. Yani canlar aldıklarım bu kadar. Ben şimdi bir soyunayım, döküneyim, ondan sonra tekrar devam ederiz. Arkadaşlar koridorumuzun halısı geldi. 2'ye 400. Yani 200 çarpı 400 ebatlarında. Biz çok beğendik. Çok güzel, kibar, böyle yaprak desenli. Hem de yumuşacık bir dokusu var ve makineye atılır cinsten. Çok güzel gerçekten. Hiç de kaymıyor, kayma yapmıyor. Bence çok güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugün menüde ay buharı tüttü. Şöyle karnabahar var. Öncelikle biz karnabaharı haşlıyoruz arkadaşlar. Hafif şöyle güzel bir yumuşasın, gazını alsın diye. Direkt koyduğumuz zaman olmuyor. Gaz yapıyor yani. Böyle güzel bir karnabahar haşlansın bakalım.
Oh, mis mis mis. Karnabaharımız fırında arkadaşlar kızarırken şöyle güzelce bir yandan size domates ve biber kavurmamızı göstermek istiyorum. Bayılıyorum buna. Ben yemek için doğmuşum herhalde diye düşünüyorum. Yengeç burcuyum. <laughs> Yani o kadar güzel ki bunu sabah akşam yerim yani hiç üşenmeden, hiç bıkmadan, bayıla bayıla ekmek arasında şöyle çok güzel bir şekilde yerim diye düşünüyorum. Harika olmuş vallahi. Bir yandan makarnamız burada. Annem sağ olsun servis ediyor şu an. Önce çocuklar yesin, sonra da biz rahatlıkla yeriz. Şöyle fırından karnabaharımız çıktı. Ay kalkamadım. <laughs> Gösterecektim. Çok güzel, fokur fokur, mükemmel. Yanında da şöyle güzel uzun makarnamızı afiyetle yeriz inşallah. Allah ağız tadımızı bozmasın. Rabbim hepinize, herkesin sofralarına Halil İbrahim bereketi versin İnşallah. Bizlere afiyet olsun canlarım. Arkadaşlar bu da mutfak halımız. Yeni almıştık. Epey oldu sereli ama sizlere göstermemiştim. Hatta makineye attım, yıkandı 30 derecede. Çok güzel, hiç buruşukluk falan olmadı. Gayet kullanışlı. Bu da bizim mutfak halımız. Şöyle göstermek istedim sizlere. Bu arada şükür yeni yıl çiçeğimi kaldırdım artık. Tam şu çiçeğin olduğu yerde duruyordu. Bu çiçek de burada duruyordu. Kokinanın olduğu yerde. Şöyle koydum. Çok güzel görünüyor. Maşallah bunu babam getirmişti bir yaprak adet olarak. Öyle güzel çoğaldı ki sadece saksısını değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle kocaman bir saksı alıp yeniden aynı yerinde olsun. Yerini çok sevdi diye düşünüyorum. Güzel yani, hem de gün ışığı alıyor. Çok güzel maşallah, böyle burada duruyor. Kokinama da hiçbir şey almadım. O şekilde duruyor. Yani bir vazon falan yok. O yüzden böyle dik vaziyette tuttum. Çok güzel bir görüntü sağlıyor. Hele şu çiçek mükemmel yani gerçekten.
Cama kim vuruyor? Aç bakalım ne soruyor? Ah çok iri damlacıklar. Bak dışarıda yağmur yağar. Bahçeleri sula canım, ne iyisin Yağmur Hanım.
Aferin kızıma benim maşallah. Arkadaşlar Ada orada ödevini yaparken bir yandan da ben burada yapbozumu yapmak üzereyim. Bakın şöyle çerçevemizi tamamladık. Fakat şurada bir tane şey var, parça eksik. Onu da bulacağım inşallah. Akşamları yapmakta çok zorlanıyorum. Gözlerim kamaşıyor ama bir şekilde hallediyoruz işte. Gündüzleri daha çok yapmaya özen gösteriyorum. Ama gerçekten zor. Size anlatamam. Önce gemiyi çıkarmaya çalıştık. Şurada zaten deniz kısmı var şurada. Şurası cami kısmını halledeceğiz. Yavaş yavaş yapbozumuza da devam ediyoruz. Yani iki arada bir derede onu da sıkıştırıyoruz.
Öyle yani, bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Umarım güzel olacak. Umarım en kısa zamanda tamamlanacak. Evet canlarım, artık benim için bir bakım zamanı. Akşamı ettik. Ben de hemen boyamı aldım. Siyah boya almıştım BİM'den. 1.0'ı kullanıyorum genelde. Aslında saçlarımı açık renk istiyorum. Yani daha doğrusu böyle kestane, kahverengi tonlarında istiyorum ama onu elbette gidip bir kuaförde yaptırmam lazım. Çünkü saçlarımın bir tarafı siyah, genel dipten gelenlerde zaten beyaz. O yüzden onun bir kuaförün elinden geçmesi lazım. Şimdilik böyle idare ediyorum. Epey de uzadı, beyazlarım çıkmaya başladı. Artık ben bir yenileneyim canlarım. Harcımı hazırlayacağım, boyamı yapacağım. Son halini artık bir başka videoda görürsünüz inşallah. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve like'larınızı atarsanız çok memnun olurum canlarım. Ben sizlerle varım. Sizlerin desteğiyle ayaktayım. Umarım çok daha güzel yerlere hep birlikte adım atarız. Sizlerin sayesinde kanalım büyüyor. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.